Müjdat Gezen, altı Haziran iki bin yirmi iki Cumhuriyet. Nebati Efendi. Pek çok büyük gazetenin mizah sayfası yönetmenliğini yaptım. O süreler içerisinde çalıştığım gazetelerin benim hakkımda reklamıma dönük haber yapmalarını hep engelledim. Oysa benim bir de oyunculuk yanım var. Buna karşın hem bu gazetede yazıyorsun hem bu gazete seni övüyor meselesi hoşuma gitmedi. Geçenlerde Cumhuriyet'ten genç bir kızımız beni aradı ve bir haber röportajı yapmak istediğini söyledi. Kabul etmedim. Oyunum sekiz ödül aldı. Hiçbiri Cumhuriyet'te sanat sayfasında yayımlanmadı. Gerek yok. Nebati Bey'le ilgili olarak da yazmayacaktım ama yine bu gazetede Köşe Atışı adlı köşemde kendisine bir şaka yapmıştım ya, doktor bana Nebati'yi yasakladı, artık zeytinyağı kullanıyorum diye. Aradan üç beş gün geçti geçmedi, maliye müfettişleri iki bin yirmi bir yılı defterlerimi incelemek üzere faaliyete geçtiler. iki bin yirmi bir hem okulumun hem tiyatromun kapalı olduğu yıl. Koronanın en hızlı zamanları. Birkaç kurs öğrencisini okutabildik, bir dolu bir boş sıralarda maskelerle. Buraya kadar iyi ama altmış yıldır deftere tabi bir sanatçı olarak ben hiç denetlenmedim. Bu ilk kez oluyor ve ilk denetimi yapan müfettiş değiştirildi. Neyse, şimdi bunlar benim için onlarca dava açtılar. Hakaret, Cumhurbaşkanına hakaret tutmadı. FETÖ'cü zaten tutmaz. P K K olmaz. Bari maliyeden girelim dediler. O da tutmaz. Burada beni kızdıran benim defterlerimin incelenmesi değil. Okulumun ne kadar öğrenci velisi varsa hepsinin evlerine telefonla baskı yapıp sorguya çekilmesi. Bak Nebati Efendi, bu anayasal bir suçtur. Benim öğrencilerimin velilerini baskı yoluyla yıldıramazsınız. Hepsi bize telefon açıp yanınızdayız diyorlar. Çünkü M S M sanatın, cumhuriyetin ve demokrasinin sığınılan kalesidir. Koruyucusu Atatürk'tür. Biz böyle şeylerle yılmayız. Ama tam altmış yıl hakkında bu konuda hiçbir tezvirat yapılmamış birine böyle girerseniz size ille de bir bedel ödetirler, haberiniz olsun. Sanırım siz komik birisiniz. Ne yapsanız, ne söyleseniz gülüyorlar. Ben de gülüyorum zaman zaman. Ama duracağınız noktayı bilin. altmış yılı aşkındır bu halkla iç içeyim. Sizi hiç tanımam. Kimsiniz, nesiniz, nasıl bakan oldunuz bilmiyorum ve ilgilenmiyorum. Ama Nebati bana dokunuyor söylemimi biraz daha ileriye götürüp Nebati bana gerçekten dokunuyor diye değiştiriyorum. İşin fena yanı bana kim dokunduysa çarpıldı. Allah'ın da böyle bir adaleti var demek ki. Beni bu yazıyı yazmaya mecbur eden sisteminiz yakında çökecek. Mali defterlerim de benim yaşamım kadar temizdir. Üzerinde oynamalar falan yaparlarsa bedellerini öderler. Kim olursa olsun bunu affetmem. Sakın öğrencilerimle ve öğrenci velilerimle uğraşmayın. Onlar benim canlarım ve kan damarlarımdır. Benimle uğraşmanızsa zaten beyhudedir. Sizler gidicisiniz, bizse hancıyız. Sitemlerimle. Müjdat Gezen.